Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz tekrardan. Ee, bugün sizlerle birlikte bamya yemeği yapacağız. İnşallah çok güzel olacak, bu da daha öncekiler gibi. Her zaman olduğu gibi ben yine e, malzemelerimi tanıtayım sizlere. Ee, bir orta boy domates ince ince doğradım. Yarım limonumuz var. İki diş sarımsağımız var. Bir orta boy soğanımız var. Bir orta boy diyeyim ona da biberimiz var. İnce ince kıydım, yıkadım, kıydım, doğradım. Arkadaşlar bu benim dondurulmuş bamyam. Ben buzluğa koymuştum bamya zamanı. Şimdi pişirmek nasip olacak inşallah birlikte. Ve bir yemek kaşığı salçam, damak tadınıza göre de tuzum var. Tuz ölçüsünü vermek istemiyorum. Kimi tuzsuz pişiriyor, kimi tuzlu pişiriyor derken uyum e, sağlamıyor olabiliriz. O yüzden damak tadına göre tuzum diyorum. Ve bir miktar gene göz kararı yağım var. Sıvı yağım var. Ve şimdi yapma, e, pişirme aşamasına birlikte geçeceğiz inşallah diyelim. Evet arkadaşlar, bamyamızı pişirme aşamasına başladık. Soğanımı, sarımsağımı, biberimi bir güzel kavuracağım tenceremizde. Sonra diğer malzemeleri birlikte aşama aşama beraber katacağız içine. Evet, soğanlarımız biraz kavrulduktan sonra domateslerimizi ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı domates salçamı da ilave ediyorum. Bunları birlikte kavuracağız. Evet, salçamız da bir güzel kavruldu. Şimdi bamyalarımızı ilave edeceğiz. Dondurulmuş bamya olduğu için ben bunu güzel yıkıyorum, süzüyorum. Buzlarını eritiyorum. Ondan sonra tencereme alıyorum. Şimdi yarım limon sıkacağız içine. Yarım limonun hepsini sıkmayacağım tabii ki. Bir kısmını sıkacağım. Göz kararı yine. Her zaman olduğu gibi. Şimdi bunu da bir iki dakika, üç dakika kadar kavrulmaya bırakacağım. Kavurmaya bırakacağım. Evet, bamyamız kavruldu. Bir güzel. Arkadaşlar buna kesinlikle kaşık sürmüyoruz bamyaya. Kaşık sürmeden bir şekilde bunu karıştırıyoruz böyle. Suyunu ilave edeceğim hemen.
Suyunu ilave ettikten sonra, göz kararı suyunu ilave ettikten sonra kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. Şöyle yanlardan biraz hafif topluyorum. Kaşığı daldırmadan. Tuzunu da ilave ediyorum. Göz kararı. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Evet, yemeğimiz pişti. Servisimize hazır. Her zaman olduğu gibi bu da çok güzel oldu. Çok güzel bir yemek oldu. Denemek isteyenlere şimdiden ben afiyet olsun diyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.